Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklımızdaki kişi bizimle ilgili ne düşünüyor? Ona bakmak istiyorum. Öyle bir açılım yapmak istiyorum. Bakalım anlık düşüncesi nedir? Bu video karşınıza çıktığında lütfen bunun bir mesaj olduğunu unutmayın. Bu bir tesadüf olamaz. Bakalım aklımızdaki kişinin bizimle ilgili düşünceleri neler? O da bizim gibi hissediyor mu? Evet. Kalbi atanlar, bir şeyler hissedenler, karşılık bekleyenler, merak edenler, bir ilişkinin başlamasını isteyenler. Bakalım aklımızdaki kişi de bizimle aynı frekansta mı? Lütfen dileklerinizi dileyin, e, odaklanın. Bu sizin açılımınız. Bunu unutmayın. Evet arkadaşlar, bakalım aklımızdaki kişi bizimle ilgili neler düşünüyor? Bu bir mesajdır. Bunu unutmayın, olur mu arkadaşlar? Evet arkadaşlar, aklımızdaki kişi e, bir ayrılık yaşamış geçmişte. Melek kartlarım yıkıldı. Onları kenara koyalım. Bunlar da çok güzel e, enerjiler olan, e, mesajlar olan kartlardır. Bir mucize bekle çıktı. E, bunu da lütfen not edin. Ne diyor? Bu konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla bekle diyor. Dua edin, dileklerinizi dileyin ve e, her şeyin bir gün gerçekleşeceği umudunu evrene gönderin ve dualarınıza devam edin. Bir mucize olacak. Aklımızdaki kişi bir ayrılık yaşamış daha öncesinde. Kalbi gerçekten kırık. Çünkü bu bir geçmiş kartıdır. E, hep üçüncü kişilerin girdiği, kendisi için sıkıntılı olan e, bir ilişkiden çıkmış arkadaşlar. Yaralı biri, karşımızdaki kişi yaralı biri ama kader çarkında kendisinin e, bazı seçimler yapması gerektiği ve e, bu bizim ölüm kartımızda artık bir şeylerin bittiğini, yeni bir dönemin başladığını kendisine bildirmekte, haber vermektedir. Yani kendisi şu an bazı düşünceleri var. Ee, bazı kararsızlıkları olabilir, fikir alıyor, danışıyor, e, düşünüyor. Ama Kendisinin emeklerinin karşılığını alacağı, Allah'ın ona yardım edeceği, e, şifa gibi gelecek. Ona bütün acılarını unutturacak muhteşem dengede bir aşk sizin tarafınızdan kapısını çalacak. Bunun için e, kesinlikle güzel haberler gelecek size, emin olabilirsiniz. Güzel mesajlar, e, güzel teklifler, bir randevu, bir buluşma, bir mesaj, bir iletişim. Kesinlikle güzel bir başlangıçlar olacak. Lütfen sakince bekleyin. Aklımızdaki kişi e, bir dokuz gün bir zaman içinde kesinlikle size dönüş yapacak. Siz bekleyin. Çünkü o yola çıkmış bile. Bu e, kartlar sizin için bir mesajdı arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. E, güzelce dileklerinizi dileyin ve kabul edin. Aklımızda, aklımızdaki kişi evet çok acı çekmiş, bir ayrılık acısı yaşamış ama şu an hisleri var. Sadece biraz tereddütleri var ama onları da aşmış. Çok güzel bir aşk başlangıçları görüyorum. Çok güzel bir birliktelik kutlamalar görüyorum. Yakında dokuz günlük bir süre içinde bir başlangıçlar görüyorum. Huzurla bekleyin. Bu mucize sizin gerçekleşecek. Hoşça kalın, aşkla kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.